Ula şişik ya yeter ya, bir tadına bakacağım dedin, torbayı bitirdin.
Anca anca. Yerel bir lezzet olduğu için tadını hemen anlayamadım. Neydi bunun adı?
Minci minci peynirlukta birinci. Böyle kendine has torbada satılır.
Leş, şişik. Oğlum İSKİ'ye dilekçe vereceğim. Senin boğazına arıtma tesisi kursunlar. Seninki mide değil, ne biliyor musun? Foseptik çukuru. Bu leş gibi kokan şeyi nasıl yiyebiliyorsun?
Ula niye öyle diyorsun ya? El alemin ağzı minci torbası gibi bizesin. Kendisine göre has bir kokusu vardır.
He, anladım. Tamam. Hadi şişik, çabuk ye, çabuk. Bak eğer çok beğendiysen bunu arpa torbası gibi kafana geçirelim. At gibi yiye yiye gezelim.
Ver ula şunu, ver.
Dur be dur. Sanki yedik peynirini, dengesiz.
Ula yedin yiyeceğin kadar daha ne edeceksin?
Alo! Ne arıyorsunuz siz burada? Yine eğitimden kaçtınız değil mi? Arazi sıçanları. Hadi doğru eğitim alanına, hadi.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Gökhan, o ağzını burnunu da sil.
Emredersiniz komutanım.
Hadi çabuk. Hadi, duruyorlar burada. Hadi. Cemal, sana bir ruhsat alalım da burayı büfe yapalım he?
Çok iyi olur komutanım.
Kes! Hanım evlatları, şuraya bak. Sizin yaptığınız askerlik mi be? Oğlum yol geçen hanımı burası. Bana bak. Sen ne saklıyorsun arkanda? Ha?
Yok bir şey komutanım.
Oğlum burası ne kadar pis kokuyor ya. Ayaklarını yıkamıyor musun Cemal sen? Şu kokuya bak.
E bu kadar da fazladır komutanım. Karadeniz yöresine has bir peynirdir.
Bu ne bu?
Karadeniz yöresine has bir peynir. Torbasına özel has satılır. Kendine has kokusu vardır. Kendine has ismi vardır. Minci. Peynirlikte birinci.
Cemal, reklamlar bittiyse bu peyniri çöpe dök.
Emredersiniz komutanım da torbasını ne edeyim?
Sakla Cemal. Akşam kantinde arkadaşlarını tombala çektirirsin. Cemal! Bana bak, bu disiplinsizliklerin devam ederse seni görevden alırız. Nizamiye kulübesinde çarşıya çıkarken bile göremezsin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Çöpe at şunu.
NATO altyapı programı için gelecek subayın geliş saati belli mi?
Gün içerisinde gelecek komutanım. Hemen hazırlıklara başlasak iyi olur.
Peki sen ne düşünüyorsun Levent?
Dosta düşmana her zaman hazırız komutanım. Merak etmeyin.
Yani bir hazırlık yapılmasın mı diyorsun?
Geliş amacı NATO altyapı programı çerçevesinde uygun arazi keşfi değil mi?
Ayrıca bir cephaneliğimizin NATO projesine model olması ihtimali var.
Detaya girmeden sadece mimari projesini gösterebiliriz. Yeni depo için bizim saptadığımız uygun araziler var. Bunu göstermek için de bir kişi yeterli. Amerikalı için özel hazırlığa gerek yok.
Peki senin fikrin ne Deniz?
Misafirimiz NATO adına gelecek komutanım. Türk misafirperverliğini gösterelim. Bir eğitim subayı olarak bugünkü eğitimleri iptal edip ufak bir karşılama yapalım diyorum ben.
Bence de tam tersine eğitimleri arttıralım komutanım.
Levent, bugünkü eğitimin nedir senin?
Arkadaşlar, bugünkü eğitiminiz tahra ikat malzemelerini yerleştirmek. Neymiş? Tahra ikat malzemelerini yerleştirmek. Sorusu olan?
Vedat Yemişçi İzmir. Komutanım, tahra ikat malzemelerini yerleştirmek ne demek?
Anlatacağız evladım, acele etme. Tahra ikat ne demek? Tahra ikat, yaklaşmakta olan düşmanı basit önlemler alarak önceden haber alma teklidir. Bu elimde gördüğünüz malzemelerin ne olduğunu bilen var mı?
Kadri Sakoğlu Adana. Ee, konserve kutusu, pet şişe, tel, ıvır zıvır, çer çöp falan filan komutanım.
Geç Emre. Geç. Bu malzemelerin nasıl kullanılacağını öğreneceğiz. Sorusu olan?
Gökhan Sırma Ankara. Komutanım, o konserve kutuları boş mu dolu mu?
Geç, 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 geç.
Emredersiniz komutanım.
Bu malzemelerin nasıl kullanılacağını öğrenmek için araziye ineceğiz. Sağa dön. İstikamet iç avlu. Vatan sana canım feda. Uyguladım. Marş!
Vatan sana canım feda. Vatan sana. Araziye gideceğimize arazi olak ya, alay binasına gidek mi?
Aferin şişik. Ne yapacağız? Albayla tavla mı oynayacağız?
Yok la, Seyfi'nin yanına gidek. Postalar gelmişse bana havalede gelmiştir sana kantinden kola ısmarlarım.